Şimdi Ceko'ya sormuşlar. Ödül maması mı, kefir mi diye. Ceko! Ceko! Bunu daha çok mu istiyorsun? Püfleme. Bu mu? Bu mu? Önce bunu verelim. Hoppa. Yakala. Hop. Gel. Al. Al anneciğim. Gel. Gel. Al. Tut tut tut. Ceko. Ceko. Hop hop. Ceko. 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 Gözün orada ki senin. Şu bunu istemedi, o kadar belli ki. Üstüne alsam onu da yemeyecek. Hadi kalk. Bırı. Hadi ötekini de ye. Bak ileride de var. İleride de var. Gel. Hadi gel. Al. Çok mu seviyorsun? Bu kadar mı çok seviyorsun? O kadar mı çok seviyorsun? Annem senin için normalde kefirin sadesini vermemiz lazım. Dur. Çek elini, ancak bu kadar açabilirim. Hı. Hı. Sen bunu yalayacaksın. Hı. Hı. Git oraya. Anneciğim. Şöyle yapalım bunu. Hı. Ortasını çukurlaştıralım bunu. Senin yaladığını ben de yalamış oldum. Çek. Çek azıcık koyun. Hakkın geçmesin. Al.
O çocuğum. Patisine bakar mısınız? Ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Bu ne lan? Ne? Ne o? Ne o? Patindeki ne o? Hayır. Bitsin sana da vereceğim. Bunun da tadı değişmiş yani birazcık. İçindeklerini mi değiştiler acaba? Hı. Al. Sen şey yaparsın. Böyle yap. Hı. Al. Yalabilirsin onu. E bitirmemişim onu. Şöyle verelim. Al. Bunu da verelim sana. Tamam mı? Hak hukuk tamamladık mı? Hı. Bence yeter. Hak hukuk bu işler tamam oldu şimdi. Hoppa. Afiyet olsun kuşum. Benim güzel kuşum. Kuş. Küçük kuş.